Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere PUBG Mobile oynayacağız. Şimdi silah oyununa gireceğim. Çünkü o birisi oyun çok uzun sürüyor ve bakalım kazanırız. Bence kazanırız, kazanırız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakalım başlıyor. Şu an bir şeyler <laughs> rastgele gidiyorum. Şimdi asıl oyun başladı. Tamam, ikinci kilimiz. O. 3. Daha yeni oyuna girdik. Ne oluyor? Haydi gidelim başka. Ben şurada çok. Oo, <laughs> ben şimdi mi çok iyi oynuyorum? Çünkü normalde şimdi bakın geliyor. Ben burada değilim ki. Ben bunu neredeyse hep birisi gelmek istediğine yapıyordum. Hani oynayınca video çekmeyip ama aha. <laughs> Hayır. Oğlum sanki seni görmüyoruz. Ama görmedim değil mi? Şundan mı? Hayır, ben bunu sevmiyorum. Bu silah vuruyor, çık çık yapıyor. Çık çık yapıyor şu. Çık çık da ne? Şak. Haydi. Hayır hayır, bu silahla ben sadece ne? İki ve kaç attığımızı bilmiyorum. Çünkü şu yana bakın. Şu yana. Haydi. Lan hadi öl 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 öl. Şurada kayabiliyor. Lan neden o biz? Bam!
Bu sefer sen gelmeyeceksin. Ben geleceğim. Allah gelmez olaydı. Neyse neyse neyse. Haydi. Bam. Haydi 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 haydi. Bam. Hayır, ben nerede harcamıştım ki? Bu bir mermi. Yo, iki. Ben nerede harcadım demin? Seni var ya. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Al. Adam ol. Allah. Nasıl vurdun? Onu ben alsam, onu ben alsam. Şu çok iyi oynuyor. Ama ben iyi oynamaz. 4 dakika mı? Allah Allah. 4 dakika değil. 6 dakika var. Hedef 18. Şu şeyde çok zorlanacağım. Aa, bu neydi adı? Deagle'ıydı mı? Öyle bir şeydi. Deagle galiba. <laughs> Allah. Ama çok birini vuruyor ya taramalı silahlar. Şu an elimi şak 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 deyip basmalısınız ki hızlıca bulan şak şak şak. Ay. Çünkü şu çok kötü. Tabanca. Oh. Tamam, bu da taramalı değil. Çak çak çak. Şak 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 şak. Aha, o silahlı, o silahlı. Kim öldürdü? Sen mi öldürdün? Elde lava. Allah sen. Tam dı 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 şak. O neydi? <laughs> Bir tane vurdu, öldüm direkt. Tamam, şimdi Allah ne verdiyse şak. Vura vura koşacağız. Son kilip ben almalıyım. Hayır, hayır. Hayır, elle tava. Koş, koş. Almadan, almadan, almadan. Bum, bum, bum. Yes! Bir dakika şurada. Yes. Yes. 2 2 atıyor. Ben niye 2'ye 4 sandım?
Şurada neler var bakayım. Şunu kullanalım, çağrı. He. He. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.